Selam dostlar, Rollercoin videosuna hoş geldiniz. Öncelikle baştan belirteyim, yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmanızı da tavsiye etmiyorum. Şimdi ilk başta neyi anlatayım size? Yatırım yaptım mı yapmadım mı? Ona bakalım. Tron yatırım yok. Görüyorsunuz. Dogecoin yatırım yok. Bitcoin yatırım yok. Çekim de yok. Dogecoin'den çekim yapmıştık. Ama yatırımımız yok. Bitcoin'i söyledik. Ethereum yatırım yok. Binance yatırım yok. Boost yatırım yok. Polygon yatırım yok. Solana yatırım yok. Bunda da yok. Bu neymiş? Bunda da yok. Pasa kripto paralar geliyor. Bunda da yok. Bu neymiş? Bunda da yok. Deposit. Litecoin deposit yok. Çekim de yok. Yatırım yapmadığım ortada. Çekim yaptık mı? Demin göstermiştim. Şöyle bir 30 doge çekmişim Mart ayında 2023 yılında. Yani yaklaşık 11 ay falan olmuş çekim yapalı. Yatırım yapmadığımız ve para çektiğimizi gösterdik. Yani güncel para çekimi yapacağım. 50 doge olduktan sonra 50 doge'ye çıkarttılar. O zaman daha iyi şey yaparız. Para çekiliyor mu çekilmiyor mu onu daha iyi görmüş oluruz. Sizler açısından da daha iyi olur. Şimdi gelelim referans konusuna. Referanslardan bakalım. Referanslardan gelirimiz neymiş? 34 tane referansımız var. 4.1 RLT para kazanmışız referanslarımızdan. Şimdi oynayanlar yok tabii ki. Tron'dan 0.2, Doge'den 6.1 Doge kazanmışız. BTC bu şekilde, Ethereum bu şekilde, BNB bu şekilde, Matic bu şekilde, Solana bu şekilde, LTC bu şekilde. Yani her şeyi şeffaf olarak göstermek istiyorum size dostlar. Ona göre bu siteye üye olun ya da olmayın. Kafanıza yatarsa olursunuz, yatmazsa olmazsınız. Şimdi geldik ne kadar kazanıyoruz. Önce şeyi söyleyeyim. Ne kadar olmuş oynayalı. 13 aydır ben bu sitedeyim. Oyun oynuyorum, görevler yapıyorum falan filan.
Ne kadar olmuş? Miner 26, yani makinelerden 26.300 kazım gücü var. Bonuslardan da 26.166. Yani şimdi oyunlardan 662 THS var. Toplamda 53 PH gücümüz var. Şimdi bu 53 PH bize ne kazandırıyor? Dostlar 10 dakikada bir 304 Doge getirisi var. Şimdi hesap makinesini açayım ben. Hesap makinesini açtık. 0.0304 çarpı 6 eşittir çarpı, bu da günlük oluyor. Diğerini saatlik bulmuştuk. 4.3 Dogecoin günlük kazanıyoruz. Dogecoin kaç liraymış? Bakalım 2.44. 2. ayın 5'i 2024. 2.44 eşittir. Aa, yapmadık değil mi? Yanlış yaptık. Ben şunu bir düzgün yapayım geleyim. 0.0304 çarpı 6 çarpı 24 eşittir. Şimdi 4.3 günlük Dogecoin kazancımız var. Çarpı 2.44 eşittir. Günlük 10.5 TL kazanıyormuşuz. Çarpı 30 diyelim, bir ayda 320 TL aylık kazancımız var Dogecoin'den. Şimdi bu gelir Dogecoin'in düşüşü olabilir, çıkışı olabilir. Sitenin gelir paylaşımı düşebilir, artabilir. O yüzden değişkenlikler gösteriyor. Bunu bir kere aklımıza yazalım. Şimdi makine alıp raflarınıza koymayın. Yani uzun süre bekletmeyin anlamında diyorum. Al sat yapın. Mesela diyelim eventler oluyor. Eventlerde makinelerin fiyatları düşüyor. Makineleri o zaman alırsanız daha iyi olur. Size bir örnek göstereceğim. Daha iyi anlarsınız. Ben şurada tabii çıkabilir de düşebilir de, belki planlar istediğimiz gibi gitmez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle bir şey diyeyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tane bu makineden almışım. İsmi neymiş? Pencil Reroller. Tamam. Yeni bir sekme açalım. Çünkü size daha göstereceğim şeyler var. Geldik buraya, pencil diyoruz. Pen yazsam yetiyor. 37.8'e düşmüş. Bakın düşüş gösteriyor. Şimdi gelelim şuradan. Şeyimize gelelim. Kasamıza. Ne kadar almışız biz abi? 36.75'ten almışız. 37.8'den almışız. En yüksekte kaçtan almışız? Bakalım. 39.370, 39.40 RLT'den almışım ben bunu.
Şimdi 40 RLT'den aldım. Ben bunun şu anda yükselmesini bekleyeceğim. 51 RLT'ye satılmış, 49'a satılmış, 52'ye satılmış, 51'e satılmış. Şurada 68, o çok afaki bir rakam. Belli de olmaz, satılabilir. Şimdi ben bunun yükselmesini bekleyeceğim. Başka bir örnek daha vereyim size, daha iyi anlayın diye. Şimdi ilerleyelim. Şurada DJ roller var. 4.2'den almışım, 4.60, 4.7. 4.30'dan bile almışım. Şimdi bir şunu yazalım. DJ. Kaçtan satılıyor? 5.9. Kaçtan almıştık? 4.60, 4.7. Aradaki fark görüyor musunuz? Yaklaşık 1 delta. Başka bir örnek. Crimson Bloom. 2.70'ten almışım. Bloom. Şimdiki fiyatı kaç? 4.725. Yani yaklaşık 2 RLT kar kazanmışım. Yani size tavsiyem makinelerinizi alıp satmak için makine alın. Şu aşamada. Mesela yenisiniz, paranız fazla yok, ya kasanız çok büyük değil. Kendinizi geliştirmek için oyun oynayın. Görevlere yapın. Günlük, haftalık. Oradan gelen craft malzemelerini satışa sunun. Şöyle diyeyim, satışa sunun. Bunları düşürebilirim de çıkarabilirim de. Bunun da fiyatına bakalım. 2.20. Tamam. Satışa sunun. Daha sonra paranız biriktiği zaman eventlerden makineler olduğu zaman takip edin. Onları alın ucuzdan. Yükselmesini bekleyin. Yükselmez de satılmazsa elinizde durur. Yani nasıl diyeyim size? Raflarınızda durur. Yükselene kadar dursun. Yükselmeyebilir, yükselebilir. Bu arz talep meselesi. Alan yoksa yükselmez. Gördüğünüz gibi Pencil'ı 40 lirasını almışım en yüksek. Şimdi 37.8 olmuş. Ben şimdi bunun yükselmesini bekleyeceğim. Yükselirse yükselir, yükselmezse ben tekrar görevlerden devam edip kasamı yükseltmeye çalışacağım. Olan bu yani. Size tavsiyem bu. Yatırım yaparsınız yapmazsınız o sizin bileceğiniz. Yapmanızı istemem daha doğrusu. Çünkü babamızın sitesi değil. Ben size diyemem ki benim sitem yatırım yapın ben kefilim diyemiyorum yani. Sonuçta babamızın sitesi değil. Yarın ne olacağı belli olmaz. Bir ay sonra kapanır, yarın kapanır, bir sene sonra kapanır, 5 yıl sonra kapanır, 10 yıl sonra kapanır. Belki hiç kapanmaz. Onu da bilemiyoruz. Yani bu işlerin garantisi yok. Onu demek istiyorum. Başka bir şey anlatmaya şu anda gerek yok gibi. Dediğim gibi al-sat yaparak ilerlemeye çalışın. Makinenizi raflarda bana gelir getirecek diye beklemeyin. Çünkü gelir getirmez. Makinelerin gelir getirmediğini görünce de sıkılırsınız, bırakırsınız.
Oynamazsınız. Zaten oyunlar 40 dakika, 45 dakika sürüyor. Ya 30 dakikayla 1 saat arası bir şey oluyor. Ya oyun oynamam. Oyunlarımı oynuyorum, görevlerimi yapıyorum. Ondan sonra param olursa makine alacağım. Şunları sattıktan sonra diğer makineler, eğer ya ucuz makineler eventlerden veya başka bir şekilde ucuz makine bulursam onları alacağım. Yükselmesini bekleyeceğim, satacağım. Öyle öyle devam edeceğim. Başka bir şey şu anda yok dostlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.